Sabah erkenden bir hastaneye gittim geldim. Elimde böyle yoğun bir egzama var arkadaşlar ve bu herkeste var bence. Böyle cilt problemleri. Karantina sürecinde yaşadıklarımızdan sonra bu dezenfektanlar vesairelerden sonra derideki yararlı bakterileri yok etmişiz diye söylüyor bazı cildiye uzmanları ama bu şekilde elim kuruyor sürekli, yaz kış, kışın daha kötü. Onun sonrasında şimdi tırnaklarıma zıpladı. Tırnağım mesela şöyle kalkıyor. Sonrasında şuradaki tırnağım da aynı şekilde. Şu saç dibimde yağlı egzama diye geçiyor. Kabuklanma vesaire var. Stresin de tabii etkisi var ama bilmiyorum, onun için ilaçlar verdi. Bakalım onları kullanacağız. <laughs> Hamza? Ne yaptın oğlum sen? Bir şey mi yaptın? <laughs> Evet, herkese günaydın.
Dinlenmeli değil mi? Hadi hala. Geliyor mu hala?
Biz bugün bir şey kahvaltıya geldik. Şöyle masasını göstereyim. Yufkan tavada mı kızarttın?
Değil mi?
Yok şeyi. E, böreği.
Hı hı. Hala hadi.
Halam bugün yolcu. Gözüm yaşlı.
Hala istiyorsan şöyle oturalım da böyle yetişebilmek için.
Aynen. Halam yetişmemek için elinden geleni yapar.
Aynen.
Yok, tipini almadım. Uykuları geldi. Evet, bilmeyenler için ben babamın evindeyim. Şimdi babamın dolabına şöyle bir el attım. Buraya işte yazlık altlarını falan koydum. Buraya tişörtlerini koydum evde giymelik. Buraya da kotlarını ütüleyip sıralıyorum. Burada da ütülenmeyenleri ütüledim. Askıya astım. Şu pantolonların yani karışır buraya koyarsam diye biraz, çünkü kumaşları ince, ketenimsi. Bunları buraya astım böyle. Alta da kışlıkları koydum şöyle. Renk uyumu fazla yok ama vakit yok. Asya uyurken hazır dedim yapayım. Öyle burada da yine askılıkta kışlık montlarını astım. Kapı arkalarından aldım, bilirsiniz büyükler. Hep kapı arkasına asarlar montlarını. Böyle daha da ütülenecekler var. Şimdi onları gelin birlikte yapalım. Şöyle ütümüz. Tamam. Şöyle ütümün suyu bitmişti. Ona suyumu koyayım.
Çünkü bayağı bir su harcayacağız. Eyvah, taşırdım. Tamamdır. Bunu bırakıp geliyorum. Markası görüyorsunuz. Mont, bilmem ne. Ceket. Böyle yatağın üzerinde geniş geniş tercih ediyorum. Büyüklerin ütülerini özellikle. Çünkü sığmıyor. Yani ütü masası ince ve uzun olduğu için, geniş olmadığı için sığmıyor. Şimdi pantolonlar, kotlar bitti sanırım. Ütüye gömleklerden devam edeceğim. Bir tane, bir iki tane böyle uzun kollu var. Hani kıştan kalma. Dolaba karışmış. Onu ütüleyeceğim. Hı. Tamamdır. Hem böyle daha çabuk oluyor. Daha hızlı oluyor buraya yaydığımda. Yani yatağın üzerinde yaydığımda. Kablo uzunsa sıkıntı yok. Şöyle. Ve ütü olarak yani ben de aldım ama yeni bir ütü. Kesinlikle bu markanın ütüsü çok güzel. Ben bunu evlenmeden önce bir şeyler almıştım. Yanında hediye olarak vermişlerdi. Tefal'in. Ama mükemmel yani. Buharlı kazan ütüleri gibi aynı. Bir kere geçmem yeterli oluyor üzerinden. Anında dümdüz. Öyle canlar, öyle. Ütülerinizi biriktirmeyin. Haydi ütüleyin. E, bugün yapmamın sebebi bu kadar ütüyü bırakmış olmam. Biriktirdim. Artık kendi evime geçeceğim için bunları dedim aradan bir çıkarayım. Hazırda bulunsun. Allah. Şöyle. Şipşak hazır. Şöyle de hemen bir askımı astım. Tamam. Hmm. Bunda da hep leke var. Hmm, lekeliymiş bu. Bu kalsın. Şimdi Lacoste'a geçiyorum. Lacoste'u ütüleme saniyemize bakalım şimdi ütüyle. Bu ütüyle özellikle. Şöyle pamuklu bir Lacoste var. Onu yerleştiriyorum güzel yatağın üzerine. Cebinde bir şey var. Peçete var herhalde. Yerleştirdikten sonra ütümü alıyorum. Süre başladı. kırk sekiz. Bakalım bir dakikayı alacak mı? Şöyle.
Tamam. on sekiz. otuz saniye. Bir dakika.
Zaten
Uyuyor aşkım, sessiz ol.
hani bir çağırma değil mi?
Gidelim bugün, hatta koca yine maça gidiyormuş. Babana söyle. Babacığım lütfen ben gitmek istiyorum de.
Kadın anne, anne bu kuru yani.
Tamam, babayı arayalım, söylettireceğim sana, tamam.
Anne bütün bu kuru yani.
Evet, bir kere gitmiştik, Kukuli gelmişti.
Kokuyu sonra da gitti.
Sonra gitti. Sen küçüktün ama o zaman.
Hayır anne bütün çiğ diye. Anne anne şimdi bana yiyordu.
Biraz küçüktün.
Ben yoktum bu kuruyacağım.
Hadi uyumaya çalışın da akşam gideceğiz. Uyumaya çalışın ama.
Hayır anne.
Uyumazsanız getiremem.
Hayır.
Böyle işte. Asla uyumak istemiyorum.
Anne.
Bağırma.
Anne yoksa bak.
Tamam bağırma. İşim bitince verebilirim. Asya uyuyor. Hazır dedim çocuk uyurken yapayım ama görüyorsunuz yani. Tamamdır. Babamın meşhur gömlekleri. Babam bu gömlekleri çok seviyor. Böyle dallı, palmiyeli, ağaçlı, uçaklı, kaçaklı. Yani böyle yaz, yazı yansıtan açık renkli, böyle cıvıl cıvıl gömlekleri çok seviyor.
Ve yine dediğim gibi böyle dallı, desenli bir gömlek. Yani şey, Lacoste tişört. Şöyle yaka kısmını da bastıralım.
Annem baba, babam, baba, anne.
Hı.
Anne.
Efendim.
İçer bu.
Ne ıslak.
Ben bunu yiyeceğim.
Neyi?
Bunu.
Tamam git. Çıkar da giy.
Hmm. Tamam. Anne.
Hı.
Ben açamıyorum.
Sen çıkarmayı dene. Yapamazsan ben yardım edeceğim.
Onu anlatamıyorum.
Niye?
Açamıyorum ben. Anne ben açamıyorum.
Neden?
Anne ben büyüdüm.
Büyüyen daha güzel yapması lazım.
Hı.
Ütünün güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Bakın saniyesinde. Gerçekten ütü almayı düşünüyorsanız bu yani kesinlikle bu öyle buharlı kazanlı falan. Aynı performansı gösteriyor. Keşke ben de bu ütüden alsaydım. Hani aynısından benim e, şeydi, Arzu'mun ütüsüydü. Asla memnun değilim. O hani her şeyim Arzum olduğu için almıştım, öyle söyleyeyim. Set halinde satılıyordu. Çeyiz alma zamanlarında. Sonrasında bozuldu zaten. Onun üzerine Arçelik aldım ama bu kadar performansı iyi değil. Yani görüyorsunuz. Ütü mükemmel. Mesela şurada bir az bir kırışıklık var değil mi? Bakın. Görüyor musunuz?
Biraz da bu açıdan çekelim. Bitti yani. Tekrar doldurdum. Tekrar başlıyorum. Şöyle buharını vererek daha da güçlendiriyorum, görüyorsunuz. Evet, ocak başına geçtim. Düdüklüme yemeğimi koydum. Burada çocukların çorbası var. Burada da böyle domatesli, biberli bulgur pilavım var. Ee, çocuklarımdan sadece Asya bunu çok seviyor. O yiyecek. Bir tanesine şükür öyle söyleyeyim. Diğerleri sevmiyor. Bunu yaptım şimdi. İçerisine e, bir tane soğan, böyle sekiz dokuz tane sivri biber doğradım. Sarımsak da koyacağım. iki tane domatesim var. Bir yemek kaşığı salçam var. iki su bardağı da bulgur pilavı. Şimdi dört su bardağı da sıcak su ekleyeceğim. Tuzunu, baharatlarını eklerim. Bu kadar. Çok lezzetli oluyor. Suyumu, tuzumu, sarımsağımı ekledim. Pişmeye bırakıyorum. Çocuklar hasta, mızmız. Su içiyor sürekli. Karnı ağrıyor. Gökçe ile Alparslan'ın özellikle. Ver aşkım. Asya'ya da verelim. Asya biraz iyi bakalım. İnşallah ona geçmez.
Vallahi bir on beş gün önce yine aynıydık biz. Yine aynısı oldu. Çocukları öğlen uykusuna yatırmıştım. Onlardan ilk kalkan Asya bebek oldu. Ee, bahçeden topladıklarım vardı. Elma ağacında elmalar baktım olmuş. Erik topladım. Onlardan koydum. Böyle kemiriyor fare gibi. Sinekler de her yerini yemiş, çocuğun suratına kadar bakar mısın? Çok sinirli elma yiyor. <laughs> Diğerlerini bekliyorum. Neyse ki çorbaları var. Evet, biz şöyle yola koyulduk. Arkadaşıma gidiyoruz mahalleden.
Anne babam yer.
O yüzden çocukları böyle bebek arabasına attım.
Anne babam yer.
beş dakikalık demeyeyim.
Anne babam da yer.
Bayır çünkü bir on dakikalık mesafe var aramızda.
Anne babam da yer.
Öyle geldik sayılır. Bu arada böyle ilkokuldan tanıdığım, hani böyle eski mahallemizde oturan çocukluk arkadaşım diyebilirim. Bayağı bir çocuktum yani öyle. Bakalım eskileri yad ederiz şimdi. Wow.
Gitti.
Balığı mı varmış?
Evet.
Gökçe sevdin mi?
Evet.
Sana da balık alalım mı?
Anne bak burada maması var.
Maması. Balığın maması. Ama biz kafamıza göre veremiyoruz. Ablası bunlar birer tane verebilirler mi? Hira ablası. Bir tane alıyorsun kızım.
Hmm.
Bir tane verebilirler mi balığa? Birer tane. Fazla vermiyorsun, ölür yoksa, tamam mı? Heh, bir tane atın, tamam. Başka yok. Tamam, yiyecek bak şimdi.
Yiyor. Tamam. Yiyecek.
Ama örtüyü çekme, balık ölür.
Yiyor anne.
Evet bak nasıl yiyor şimdi, iyi izle.
Anne yiyor anne.
<laughs>
Anne bak acını aç. Anne. Anne.
Allah Allah. Onları yukarı kaldıran, onlar oraya yetişemez. Durun. Efendim anneciğim. Böyle bak. Bak üfle. Onlar da kullanıyor Cemre onu. Onlar, bunlar da
Bye bye. Anne hep yatıyor. Yatacağım.
Evet saat sekiz buçuk ettik. <laughs> Kahvemizi de içtik son olarak. Şimdi evin yolunu tutuyorum. Üçünü birden yine arabaya attım böyle. Bayır aşağı gideceğim zaten, zorlanma.
Hayır, mimim alacağım.
beş dakikaya çarşıda, şey, beş dakikaya evde olurum diye düşünüyorum.
Anne mimim alacağım. Ya mimim alacağım.
Tamamdır. <laughs> Halamı da yolcu etmeden önce doğum günü normalde ayın sonu ama biz erkenden burada hani kutlayalım dedik. Onun için böyle bir takım hazırlıklar yapıyoruz. Ani oldu. Öyle bakalım, doğum gününü kutlayacağız. Sürpriz yapacağız ona. İyi ki doğdun hala. İyi ki doğdun hala. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun hala. Efendim. Alkış. Ha, tekrar yakalım. Halam üfleyemedi. Alkış.
Senin akşam da başın ağrıyor. İlaç iç dedim ben sana ama. Ya çok ağrıyor.
Alpi gel.
Hayır. Bak Alparslan kucağı biliyor mu? Yok. Kucak yok. Hadi koşuyoruz. Ya birinin ateşini çıktı. Sirkelesi falan. Ateşi mi çıktı şimdi de? Allah Allah.
Alpi. Gel oğlum. Hadi gel. Atla bebek. Wow, yavaş. Hadi gel.
Yine sahildeyiz. Hamza kuzenleriyle birlikte.
Ben kazanacağım.
Kim kazanacak Gökçe?
Ben.
Evet. Hadi geç Hamza'yı. Hamza bekle.
Gökçe düşersin maşallah. Oo, balıklar güneşleniyor. Az önce de denize vuruyordu. Ay bize çarpmasın demir ya. Hmm. Alpi ile Muhammed şey Hamza ile. Aman evet Muhammed ne kadar uyumlu.
Aynen.
Muhammed'e top oynattıracak. Yumuşak lazım ona sürekli bak. Hadi Muhammed koş. O da bin yere belki. <laughs> Sen olsun aynı ben oynamışsam bir ondan çekiyor bir ayak. Muhammed at oğlum, Muhammed at.
Evet, çocukları kol böyle parka getirdik. Orada da standlar kurulmuş. Oraları bir dolaşıyoruz. Çantalar var. Ve şu çanta. Abi senin çantadan herhalde. O şey kahverengi çantanın fiyatı ne kadar?
Hadi hadi hadi.
Yukarıda. Oo, çok güzel.
Anne ben anne.
Teşekkür ederim Gökçe.
Anne bana uyuyor anne.
Ay, çok güzel oldun. Gümüş, Gökçe'ye baksana, anne bana oluyor mu diyor koluna tak. Tamam.
Anne bana
Tamam kızım. Hadi gel başka yere bakalım. Pijamalar çok güzel bu arada. Burada ayakkabı modelleri var. Dolma mı ne?
Dolma tabii. Aa, dolma.
Karıştırmıyoruz Gökçe.
Ha, dolma sarma aparatı.
Dolma sarma mı?
Hmm. Ya ben tabii bunlar moda ya, çok güzel ama ya.
Bu elbise o da güzel. Her rengi var onda.
Ama çok iyi değil mi?
Bu elbisenin fiyatı ne kadar?
beş yüz elli T L. Onun yeşil rengi de var.
Yeşil. Ha şurada. Ya çok iyi.
Ya.
Şöyle bir elbise. Şu çok hoş. Bunun fiyatı altı yüz elliymiş. Gökçe'cim karıştırmayın abi kızacak. O sahilin standın sonunda da böyle yemek yemek için bazı yerler var. Köz mısır satan, dondurma satan, gözleme, bazlama, kokoreç, waffle, tavuklu pilav ve şurada da yöresel ürünler varmış. Evet, Gökçe çiğ köfte alıyor. Gökçe biz ne alıyoruz? Gel bakayım.
Kuracak.
Ne alıyoruz? Çiğ köfte.
Kuracak.
Hayır, çikolata değil, çiğ köfte alacağız buradan.
Evet, kuracak.
Evet, Gökçe çiğ köftesinin parasını ödedi şu anda. Bakıyor ama hiç tadına bakmadı bu zamana kadar. Yer misin Gökçe bundan? Neden? Çok güzel görünüyor bak.
Ben kuracak.
<laughs> Tamam. Alpi. Alpi, Alpi, Alpi. Hayır düşersin. Bay bay. <laughs>